Merhabalar. Özellikle Hafız Dede Saçkıran ekibine sonsuz teşekkür ediyorum. İlgilerinden dolayı çok teşekkür ederim. Benimle çok ilgilendiler. Özellikle bayağı bir saç kıran tedavisini gördüm. Doktorlara gittim. Başka yöntemler denedim. Ama hep saç kıran tekrar geri dönüyordu. En son bir arkadaş tavsiyesi üzerine Hafız Dede Saçkıran ekibine ulaştım. Tedavimi oldum. Zorluklar çektim ama sonuç çok şükür. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Hafız Dede ve Saçkıran ekibine sonsuz teşekkürler ediyorum.